Merhaba arkadaşlar, Markings Game'e hoş geldiniz. Ben Mertcan.
Ben de Hamdi.
Hadi abi devam.
Kenny'e. Kenny abi. Ha! Kal lan buradan. Kadınlar da almadı lan.
Kadınlar senden daha erkek. Geçsene oğlum şu kapıdan.
Kapını sikeyim diye. Bunlar ot mu lan?
Ne?
Siz burada ne yapıyorsunuz? Kadın nasıl korkuyor?
Of.
Ne oldu lan?
Öldü lan herif.
Nasıl öldün amına koyayım?
Ben değil, o bu herif öldü. Kafasına sıktılar. Kafası ne efsane patlamış.
Kaç metreden öldü lan?
Vallahi dibinden sıktılar. Mal Hamdi, arkana bak, arkana. Bak abi, kafasını bir adam kafasını patlatınca sansür veriyor oyun.
He.
Hamdi ağzını yüzünü.
İşte ben de videoda ya abi amına koyayım.
Kaldır lan.
Lan ölmüyor.
Lan onu boş ver, beni kaldır.
E'ye bas, E'ye bas, E'ye bas.
Lan he.
Ben öldüm.
Senin ağzını yüzünü.
<laughs>
Sen beni öldürdün ha.
Hayır abi.
Evet abi, sen beni öldürdün orada.
Nasıl oluyor o sahne merak ettim.
Sweatshop. Singh's front, his fortress.
Aç kapıyı aç, kafana sıktırtma.
A lot of nasty things go on.
Bir dakika abi. Mouse options. Şunu biraz yükselteceğim ya. Hah tamam. Daha iyi oldu amık. Hızlı hızlı çevireyim. Go abi go. Abi bakayım bunu nasıl patlıyor. Za.
Jesus fucking Christ!
Çıkan bak şimdi çıkacaklar. Abi önündeler.
Biliyor.
Abi bir dakika ben bir mouse'un gene amık. Bu da çok olmuş. Kaçta iyidir? 9 yapmışım. 5 iyidir ya.
9 ne lan?
9 sensitive yani 90.
Biliyorum yani 9 oha anlamında diyorum.
O anlamındaki şey diyorsun. Ama sen öldürmüştün bizi.
Ah, shit.
E biz kaldık.
Lan Mertcan da hep kısa bölümler mi çıkar arkadaş ya? Şansını sikeyim.
Ne lan, daha yeni başladı.
We keep going. Find the others.
Buradan değil, dur şurada kapı vardı.
Hamdi abiniz öyle bir uzun bölüm çıktı ki kakaladılar. Ağlamak istiyorum. Ama ağlayamıyorum.
Ağla. Sus lan, sessiz ol diyor benim karakter.
Göz... Ne?
Sessiz ol diyor benim karakter.
Senin amına koyarım. Oha!
Ulan adamlar kanundan kaçıyor, onu mu dinleyecekler? Mal. Oha, adamın cidden kafası parçalanmış ve sansür var.
Sansür varsa kafasının parçalandığını nereden gördün?
Hayır abi, kafasını, çünkü kafasında sansür var.
Belki kafasını göstermek istedi orada.
Bizim ilk bölümdekini hatırlamıyor mu kızı?
Oha. Kızı bırak da adam kendini boğazlıyordu, kesiyordu.
Onun için. Tam da kadının amcanın oraya geliyordu ama.
He, ağzı.
Ne olasılıksa amık.
Think you can kill me?
Aa bak şu anda amına kodum. Abi bu nedir ya?
Nedir?
Abi adamlar değişik değişik şeyler yapıyor.
Don't know. Just gotta find the others.
Bir duvarın içine giriyorlar, bir çıkıyorlar.
They're probably dead. No, they ain't. This way.
O ne amına? Ya orospu çocuğu, sen nereden gördün beni?
Ulan ben shotgun'dan senden daha çok tutturuyorum anasını satayım.
Ulan şatkan diyorum ben, taramalıyla paso sıkıyorum lan. Lan arkada eridim eridim Mertcan, Allah belanı versin.
İşte. Senin de versin.
E'ye basıp tutuyorum. Sen de mi eridin?
Ben eridim sonra geri kalktım.
Sen abi.
Lynch, there's more!
Ne oldu lan? Aha eridim. Hamdi kaldır. Lan kaldır.
Tamam abi geldim.
Okey.
Ben bir iki dakika bize tutuyorum.
Tamam. Hamdi adamlara bakmadan gidiyorsun ya, ağzını yüzünü sikesim geliyor.
Thank God. Thought we'd never see you guys.
Şş, buraya gel, kapıyı açacağız. E'ye bas.
Where's Tommy?
Tamam bunlar bizden.
Başlangıçta lan bu.
He didn't make it. Shit!
Aha.
Oha biz eridi lan.
Uf, silah benim.
Nasıl bir silah?
AK-47.
Vay amına. Oha!
Oha oğlum.
Kan çıkar lan. Bana silah verin çocuklar.
Bu oyunda ölmek de yaşamak da iki kişidir. Ölmek de yaşamak.
<laughs> Ali'yi vurdu lan. Mertcan.
Polat'ı vurdular.
Abo.
Sorun yok, ölmez.
Aa. Çünkü hileyi açtı. Yalan.
Polat tek nokta exe.
Hayır. Vurun, vurdukça sıra size gelecek.
Ananı avradım.
Mertcan.
He.
Vurun, vurdukça sıra size gelecek.
Tabii ki he.
Ama ulan amca. Amca sen nasıl bir malsın? Sen ne? Oha, adamın yüzünden öldü.
Öldüm ki lan.
Hani sağ ol. Ananı siktim çocuk. Kaç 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 kaç. Anayım kaç. Adamın silah GC. GC'yiz. Hop amuklar. Mertcan neredesin abi?
Arkanda duramam.
Uf. Gel gel kapıyı açıyoruz. Gel lan kapı açacağız yine şekilli şekilli. Ha bu arada iki videodan beri söylemiyoruz. Basıyorum ben. Bas. Sen de bas tamam.
Ben çoktan basmıştım.
Tamam. Hexxit. Arkadaşlar Hexxit 10 bölüm olacak toplamda. Yani kaç bölüm?
Bu bittikten sonra belki ya X'te ya da başka bir tane oyuna devam edeceğiz yine.
Aynen. Borderlands çekmeyeceğiz çünkü Bobland.
Borderlands değil çünkü. Öyle bir oyun çıkarsa çekebiliriz belki.
Aynen. Hamdi pek bilirler tasarım. Ama oha lan adam bir şey yapmayacak oğlum. Karagül.
Tabanca var ya.
Box'ta. Orospu çocuğu. Anan yanında.
Uf gibi.
Öldüm. Ölüyorum. Eriyorum. Eriyorum. Mertcan <laughs> ölüyorum Mertcan.
Hamdi öldüm Hamdi.
E'ye basmaktan artık elime kramp girmişti.
<laughs> İyi iyi olmuş. Boş yere o kadar E'ye bastık şimdi. Ben buradan gidiyorum, sen oradan git.
Nereden?
Öbür kapıdan gel.
Amına oğlum adamın kafayı bir sıktım, adamın kafa gitti.
Geçen yine arkadaşlarla ölüyoruz. Anamızı kaybettik.
Allah seni. Dur bak oynama ama.
Tamamdır.
Bilmiyorsan oynamayacaksın amına koyayım.
Lan şu bizim adamlar var yani.
He.
Anasını satayım, onların da bizi kaldırması gerek.
Polat kaldırıyordu. Memati Başkanı.
Herkes bir Polat değil demek ki.
Ulan yerdeyken adama kafayı çektim ya lan, adama kafa çektim. Aman ha. Abi adama bir tane sıkıyorum her yerine pompalı da gidiyor. Yayılıyor.
Pompalı çünkü mermiyi saçarak sıkıyor.
Mertcan nasıl ananı...
Erime keyif.
Lan ben de eridim.
10.
Abi ben seni kaldırdım ama.
Hı. Kalkmadım ama.
Ya sen uyuz musun?
Mermiye kafa at.
Şey, aha tamam lan. İyi iyi, buradan devam ediyor.
Nereden? Hı.
Buradan.
Fucking animals.
İyi lan bu kadar gelmiştik ama. Küfür ederdim.
Gel gel, kapı kaldırıyoruz.
All right, boys.
Şş, açılın beyler. Abiniz kapıcı.
How many men Singh's got guarding him? Keep your eyes peeled, Kane.
Kapıcı Hamdi.
Kapıcı Hamdi ve askerleri.
Tamam abi, bölümün ismi Kapıcı Hamdi.
No one here.
Tamam.
I don't like this.
Oğlum 8 mermim kaldı ya.
Lynch, check the building.
22 138.
See if Singh's still here.
8 60.
Got it.
68 mermi nedir lan?
Kane, come with me.
Sende mi toplamda?
He.
Vay bak.
Hadi lan, nereden gidiyoruz?
Gel amık.
Gel gel, kapı var burada. Of.
Ha? Ha?
Ne?
Beat it.
Senin tek derdin ne biliyor musun adamın o koca kıçının o büyük kafandan büyük olması.
Mr. Singh, I'm Lynch.
I know.
Şimdi o Japon kapıyı.
Tell me about the hit on the freeway. You listen to me.
Not gonna get anything out of him like that.
No, back off. This is what I do. You're coming with us.
Aha ne oldu lan?
You think you big man, oh big man, eh? Shooting girl.
What are you talking about?
Eğer bu bölüm burada biterse götüne
Hı.
You stupid man.
sokarım o diğer bölümü.
You shoot wrong girl.
What girl?
Girl in market. Shang Si's daughter.
No, that couldn't be.
Mertcan kendi bölümünde hiç ölmüyor.
Shang Si will kill every one of you.
Benim bölümde ip gibi ölüyor hayvan.
Wanker, Lynch.
Senin oğlum, senin şanssızlığın.
You changes everything.
I'll tell Shang Si about your loyalty. But you...
Sence bu adama ne yapacağız?
Shit.
Aha sana silah doğrulttu.
Get back inside!
Aha.
Vay amık. Oy bu daha uzun olacak.
Lan bunlar düşman çıktı.
Ha?
Bunlar düşman çıktı. Kaç kaç kaç.
Amına. Neyle gidiyorlar lan?
Ben yukarı kaçtım.
<laughs>
Aha silah.
Hani? Mermi lan.
Hepsini ben aldım.
Really bad, Kane!
Tamam bende var zaten.
Lynch! They got a pickup!
Abi roket atıyorlar.
Amına. Abi bunlar polis de.
Lan öldü.
Kaldıramıyorum. Kaldırdım. ZX'de.
Shit! Watch it!
Tamam yanımda polisler.
Jesus Christ!
Yalan. Bilmiyorum siz kimsiniz. Şu George Washington. George Washington. Şşş, ara dedi.
Polis arabasını tarama keyif.
They got away!
Lan.
He.
Japonlar yanımda dostum. Bu bir harika. Amına koyayım seni.
Ne oldu lan?
Wait till fucking fight!
Ne dedi lan?
Duvan yani şey Van çoktan gitti filan dedi.
This is really bad, Kane!
Amık.
I don't know what the hell happened out there. Whatever it is, They can't get the Glazer! What? We shoot him?
Bir yanda yemek yiyorum, bir yandan oyun oynuyorum.
Gel gel gel. Anladım.
Gece sese izi vermiyor. Amına. Ha orospu çocuğu. Ben sıkıyorum arabaya.
Abi şey yapacağım.
Ne?
Bana binmelerini engelleyeceğim.
Abi ben sıktım, bitti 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 bitti. Canı çok az kaldı. Abi patla. Oy.
Ne oldu ki bu kadar devlet meselesine dönüştü bir anda olay. Hamdi kesin küfür ettin adama.
Devletin amı. Ha?
Kesin adama küfür etti.
Olabilir. <laughs> Sen etmişsin lan.
Oğlum azıcık ateş et lan.
Lan ne diyorum oğlum, ben adamları çıkmasını bekliyorum. Görmediğim adama neden mi ateş edeyim ki, mal mıyım?
Kurtlar Vadisi'lik oynuyoruz.
Memati! Canları canları. Hadi ben bir tane şey alayım. Tek alayım. Yapayım. Aa benim silahım be. Mucuk. Mucuk X'te.
O silah benim de silahım abi. Çok güzel silah.
Mucuk X'te. Mucuk. Aşağı in aşağı.
Lynch?
İn aşağı dedim sana.
What the hell was Singh talking about?
Bırak gel lan.
Gel kapıyı açıyoruz.
We started more than a gang war.
Uf, en sevdiğim hareket. Kapıcı Hamdi lan, bıraksan oğlum.
Gotta call Sue. Looks like Singh's
Oğlum vicdanlı adam benimki.
O kadar para veriyorsun.
moved up in the world. Working for Shang Tsung. Who?
Lan buradan kaçıyoruz.
Shang Tsung.
Aha.
Literally means big boss.
Aman ha. As.
Köpek git. <laughs>
Benim köpeklik korkum var. Köpeklik korkum var ama.
Köpeğe alerjim var.
Köpeğe alerjim var ama. OFS.
Lan sen onu öldürmesen ben onu hamam body yapacaktım.
Got it. Down here.
Hoş.
Come on baby.
Abi bir mermim var.
Ne?
Bir mermim var, onun için öbür silaha geç.
Mertcan bırak. Kapıcı.
Gel gel burayı açıyoruz. Yok, duvardan tırmanıyoruz.
Kapıcı.
Bu ne oğlum?
Clean pump. Yes baby.
Alçatıyla falan var bu adam.
Lynch, what have you gotten me into? No, man, I'm trying to think. I gotta call Sue. Put that away. Who is Shang Tsung?
Kavga ediyoruz değil mi? Ne dedin?
Bent government official.
Çok konuşuyorsun ha sen.
Most dangerous type known.
Dedim.
Bak dayak yersin ha.
Dedim öyle dedim.
Shit, I can't stay here.
Bak dayak yersin.
Dedim anca benim bölümlerimde ölüyorsun.
Lynch, will this affect the deal? No, not if we keep low. Damn, Kane. I can't stand. Can't find us.
Geç ya bu. Ha, evet arkadaşlar, bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim.
Amına.
Beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.
It's me.